Bir beyine doping, bunu size de e, söylememiştim hiç ve ilk defa şey yapacağım. Yani bu sizin programınıza benim şeyim olsun, yani jestim olsun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Hocam program sizin bu arada. Yani
Evet, hepimizin.
hepimizin.
E, evet, şimdi bakın, e, bu konuyu ben söyleyeyim. Beyine doping, Alzheimer mi, Parkinson mu, efendim erken bunama mı? Bunlar birer kader değil. Yaşlılığın da bir sonucu değil. Küllün yalan söylerler, böyle bir şey. Kesinlikle kabul etmiyorum. Bakın şimdi. Parkinson hastası. Örnek vereceğim. Değerli izleyicilerimiz uygulasınlar, görecekler evelallah. Arvin Carlson diye bir vatandaş, bin dokuz yüz yirmi üç doğumlu. bin dokuz yüz ev ve bu kişi hala sağ ve bu kişiye buluşunu buluşunu yaptı. elli yıl sonra Nobel verdiler, biliyor musunuz? Ancak o zaman kanıtlandı. Halbuki daha önce kanıtlanmıştı da bazı grupların işine gelmiyor. Mesela siz statin grubu ilaçlar diyorsunuz. Statin grubu ilaçlar tamam, o kadar ağır yan tesirleri var ki. Neyse. Şimdi ne yapıyor Arvin? Bu baklayı biliyorsunuz.
Evet.
Baklada dopa diye bir etkin madde var. Bu tirozin, dopa, dopamin, işte noradrenalin, adrenalin. Bunun sırası böyle dönüştü. Beyin için çok önemli nörotransmitter'dır bunlar. Şimdi dopa da baklada var. Arvin fareler üzerinde yaptığı deneyde baklanın içindeki dopanın, dopa moleküllerinin e, farelerdeki tremoru, titremeyi kestiğini görüyor. Ve bunu açıklıyor. Sen misin bunu açıklayan? Üstün körü bunu örtbas etmeye çalışıyorlar filan. Şimdi neticede, neticede bakın siz Parkinson'u nasıl tarif ediyoruz hastalığı, ama bunun tabii ki hekimleriyle bunları konuşacaklar. Eğer dopamin hormonu da bir düşüklük var ise Parkinson'dur. Yüce Allah ne diyor? Dengeyi bozmayın. Yani her şeyde bir denge var. Onun için diyorum kürleri de uygularken ya çabuk iyileşeyim deyip bunu iki üç katına çıkartmayın. Dopamin yüksekliği nedir? Şizofrenidir. Ha. Şimdi siz dopamini kan yoluyla veremezsiniz. Tablet yoluyla veremezsiniz. Çünkü dopamin ne oluyor? Kan, e, beyin bariyeri var ya, oraya geldi mi geri dönüyor. Beyne gidemez. Beyine giden dopadır. Onun bir ön basamağıdır. Bu da nerede var? Baklada var. Şimdi baklayı kaynatıp suyunu içtiğinizde ne olur? Tremorunuz, Parkinson'a bağlı bu şikayetiniz ortadan kalkıyor.
Bakın bunun, bu ne zaman kanıtlandı biliyor musunuz? iki bin yılında kanıtlandı klinik deneylerle ve e, Arvin Carlson'a Nobel ödülü verdiler.
Nobel.
İşte bu, bu iş e, maalesef böyle. Bazen frenine basıyorlar bazı şeylerin. Şimdi e, burada ben değerli izleyicilerimize beyin için, yani beyin sağlığınız için yapabileceğiniz mükemmel bir kür önereceğim. Evelallah sizi Parkinson'dan da, Alzheimer'den de, erken bunamadan da e, ne yapacak? Koruyacaktır. Şimdi e, şunu söyleyeyim. Tıpkı bu baklada olduğu gibi Türkiye'ye bir meyve geldi. Bu iki binli yıllarda biz, ülkemiz bununla tanışmaya başladı. Yani belki hatta şey diyelim, doksan beş turizm Türkiye'de artış gösterdi ya, avokado. Daha önce bilmezlerdi. Rahmetlik babam bin dokuz yüz elli beşte bunu yurt dışından, Amerika'dan getirdi. Küçük fidanını. Ee, biz onu çiftliğe ektik, büyüdü, çoğaldı orada da. Şimdi ilk getirendir avokado. Bakın avokadoya bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda, yetmişlerde aman tüketmeyin. Niye? Efendim yağlı bir meyve, işte kalp damarlarınızı tıkar, işte böyle kötü bir şeydir. Küllün yalan. Beyin sağlığı için birinci derecedeki önemli meyvelerden bir tanesidir. Kolesterolü yükseltmez, aksine kolesterolü düşüren bir e, meyvedir. Ben e, özellikle bu konuda e, değerli izleyicilerimize yarın avokado ile ilgili e, bilgi de vereceğim. Bakın bu şey var, makadamia diye bir yağ var bu şeyin içerisinde, avokadonun içerisinde. Ya muhteşem bir yağ, öyle bir özelliğe sahip ki, hele hele bir de avokadonun içinde D vitamini var ya, D vitamini bulunmaz bir şey.
Evet.
Bunun ikisi bir araya geldiği zaman, bir araya geldiği zaman derinizi, deri hastalıklarını ve özellikle de ultraviyole ışığına karşı. Hani yazın insanlar güneş koruyucu elli faktör, otuz faktör bir şey.
Evet hocam. Evet.
Efendim bu avokadoyu güzelce Bursa şeftalisi gibi yumuşatın ve vücudunuza bunu doğal olarak sürün. Muhteşem, yani orada benim diyen elli faktör değil, isterse yüz faktör olsun, avokadonun yerini tutmaz doğal haliyle. Hem cildinizi besler, zengin B vitaminleri var. B biri var, B ikisi var, B üçü var, B altısı var içerisinde, yani B dokuz var.
Bu kadar muhteşem bir meyvedir bu ve beyin sağlığı için beyin sağlığı için bulunmaz bir nimettir. Resmini gösterdiler mi onun bir efendim?
Hocam burada da var.
Burada var hocam.
Ha tamam işte.
Burada var ama